Yani sen şimdi Jolyne'nin düşmesini sağlasan, kaysa ve düşse.
Ne demek istiyorsun?
Dediğim gibi onun düşmesini sağla. Ama düşündüğün gibi değil. Kollarımın arasına düşecek. Bilirsin ya, aynı filmlerde olduğu gibi.
Aa...
Gördüğün gibi onu koruduğumu pek anlamadı. Ya da ben gösteremedim. Kendime bir ödül olarak onu kollarımda istiyorum. Yani iş sana düştü. Ya bir çelme falan tak, ayağına dokun.
E bunun tacizden farkı ne? Ben buna asla karışmam.
Ey, anlaşmamızı hatırla. Jolyne'i karım yapacağım. Ve sen de bana yardım edeceksin. Yoksa sözünü tutmayan biri misin?
E, ah.
Hadi yap şunu.
Üzgünüm Jolyne. Hepsi onun suçu.
Yakaladım ucubeyi. Bakın bizi yukarıdan dikizliyordu.